Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir videoyla sizlerle birlikte olacağız. Farklı olan şu, aslında bizim için farklı. Şimdi devamlı biz geçimin zorlaştığıyla alakalı şeylerden bahsediyoruz ya arkadaşlar. Şartlar zorlaştı, her şey pahalandı. Bizim ineklerimizin yediği yemler aşırı derecede zamlandı ve sütümüz de buna karşılık 11,5 liradan fiyat açıklanıp 11 liradan sütçünün almasıyla alakalı. Hatta dedim ya bundan sonra kendi sütümü kendim satacağım diye. Arkadaşlar bizi arayanlar oldu. Hala da arayanlar var. Sağ olun. Kendi sütümüzü ufak ufak götürmeye başladık. Zaten götürüyordum ama bunun yanında şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi sabah namazımızı kıldık. Sabahın saat 5.30 falan ahıra gireceğiz. Yani ahırda hayvanları sağdıktan sonra geçim zorlaştı, her şey pahalandı diyoruz ya, hanımla beraber ot yolmaya gideceğiz yevmiye ile. Şimdi her şey zamlandı. Ona göre de aldığımız şeyler de zamlandı arkadaşlar. Mesela yövmeyi bir duyduk. Şimdi 500 lira yövmeyi alıyorlar. Yani eşimle ben gideceğim 1000 lira. Günlüğümüz 1000 lira olacak. Yani soya var biliyorsunuz. Soya fasulyesi. Soyanın içerisinde çıkan otlar var. O otları ellerimizle, bıçakla artık gerekirse çekeceğiz, gerekirse keseceğiz. Ben ilk defa gideceğim, bakalım nasıl bir şeymiş göreceğiz. Yövmesi tabii ki 500 lira. Diyeceksiniz ki hayat zor ama bakın ona göre de işçinin aldığı para da yevmiye de zamlanmış arkadaşlar. 500 lira iyi bir para. Yani şu şartlarda. Dün bir aileden 3 kişi gitti arkadaşımız. Ali gitti, eşi Fadile ve kızı Sevcan gitti. Ne yaptı? Toplamda 1500 lira yaptı 3 kişi. Bu arada annemin evindeyiz. Annem şu anda şeyde olduğu için, Bursa'daki evinde olduğu için bize de oğlum hava çok sıcak, yaklaşık 40-45 derece, sizin evinizde klima yok dedi. Benim evimde dedi, ben evde oturmadığım için dedi, evime gelin oturun orada dedi, klimayı çalıştırın dedi. Biz de ne yapıyoruz? Bir aşağı bir yukarı gidiyoruz. Yatarken burada aşağıdayız aynı zamanda kendi evimizde. Aşağıdayken burası değil. Şöyle göstereyim bilmeyenler varsa.
Geç kalmayayım, şu an hanım ahırda, hayvanları sağıma başlayacağız. Şu arka taraf. Arka taraf görünüyor mu? Yukarıda hayma var. Ev var. Şimdi ahıra gidiyoruz. Sabahın 7'sinde başlayacakmışız. Saat 11.30-12 gibi mola vereceğiz. Mola derken eve geleceğiz. 2 gibi geri gideceğiz. Molaları kullanmayacağız herhalde. Direkt çalışacağız. O molaları evde değerlendireceğiz. Yani gelip 2 saat havanın en sıcak olduğu vakitlerde. Bugün de mübarek 45 derece. 45 derecelik sıcakta arkadaşlar ot yolmaya gidiyoruz. Yövmiye 500 lira. Olmuyor çünkü geçim zor. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yatmayla da olmaz, biliyor musunuz? Her şeyi devletten, her şeyi Allah'tan beklemek de olmuyor. Yani evde yatabilirim ben şu anda istesem şu saatte. Öyle değil mi? Ne inek sağarım ne de başka bir şey yaparım. Rızkı veren Allah'tır derim. Beklerim. Ama öyle yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Yani çare arıyoruz ha. Anladınız mı? Çare arıyoruz. Ya her şey zorlaştı ama sadece ülkemizde zorlaşmadı herhalde bu. Yani bütün dünyada şu anda yaşam zor. Benim çünkü baldızım var. Hollanda'da yaşıyor. Yani çocuk parası dahi alamıyorlar şu anda. Yani ben kendileriyle görüştüm. Yani sıkıntılar çok büyük. Buradan sıkıntıyla gittiler. Orada daha da büyük sıkıntılar şu anda. Almanya'da yaşayan kuzenim var. Abi burası bitik diyor. Kuzenimin ortağım İngiltere'de yaşıyor. Bitik. Yani her taraf bitik şu anda. Sadece ülkemiz değil. Dünya büyük bir krizde. Tabii ama biz başımıza taş düşse farklı kişilerden biliyoruz. Allah'tan, her şey Allah'tan geliyor, doğrudur. Ama Allah Celle Celaluhu akıl vermiş, fikir vermiş. Şimdi biz yövmeye gideceğiz. Şimdi bu arkamda görmüş olduğunuz silaj topları. Her biri bunun 2000-2100 lira arkadaşlar. Şu toplar. Bunları aldık dün. Burada 20 tane, 10 tane var. 10 tanesi ne yapar arkadaşlar? 2000 lira, 20 bin lira, 21 bin lira para yapıyor. Bunları bizim çalışmazsak, her şeyi ineğin memesinden gelecek sütten beklersek de olmaz yani. Yani geçim biraz zorsa da ne yapacağız? Çaresine bakacağız arkadaşlar. Öyle değil mi? Yani gerekiyorsa yövmeye gideceğiz. Gerekiyorsa farklı işlere gideceğiz. Biliyorsunuz ben devlet su işlerinin, DSİ'nin sulama birliğine girdim. Orada çalışıyorum 3 aydır. Bu çatır sıcaklarda orada çalıştım. Neden? Borcumuz var dedik. Borçlarımızı ödeyelim dedik. Geçim biraz zor oluyor dedik. Ama her şeye sabrediyoruz. Sabretmek zorundayız. Her şey düzelecek Allah'ın izniyle. Ben buna inanıyorum. Bağımsız bir ülkemiz için sabretmek gerekiyor. Şimdi gidelim ahırımıza. Ahıra gidelim arkadaşlar. Ahırda hayvanların sağımına başlayalım. Videoya hoş geldiniz bu arada.
Evet, ben inene kadar hanım vermeye başlamış. Ben hemen şimdi altı sıyıracağım arkadaşlar. Altı sıyırıp hayvanları içeriye alacağız. Hayvanlar şu anda dışarıda. Bakın nerede su varsa gidiyorlar, onun içinde duruyorlar. Yani dışarıda arkadaki kasılı görüyorsunuz değil mi? Arkadaki kasıldan buraya gelmişler. Ahırın içinde yatıyorlar arkadaşlar. Ben şimdi bu ahırı dışarıda yattıkları için fazla bir pislik yok. Hemen şurayı sıyırayım. Hemen inekleri alalım. Eşim de orada arkada danaların yerini, yemlerini hazırlıyor. Ondan sonra da inşallah sağıma geçeceğiz.
Sevgili arkadaşlar, videonun bu bölümünü hızlandırmak durumunda kaldım. Çünkü ahır temizliği bayağı uzun sürdü. Buraya normalde arkadaşlar, bu işi bilen arkadaşlar daha doğrusu güzel müzikler koyuyorlar. Ben de onu öğrendim, koydum ama maalesef telif hakkı, telif hakkı, telif hakkı 3 defa yaptım. Aynısı çıkıyor. Bu konu hakkında bilgisi olan da bana dönsün arkadaşlar. Videonun bu kısmına telif hakkı yemeden nasıl müzik yerleştirebiliriz?
Son halleri. Öksüzle yetimin son halleri arkadaşlar. Şu arkadaki iki tane işte öksüzle yetim. Bilenler bilir. Ufacıktı. 3 günlükte aldık pazardan. Öksüz, yetim. Gel, gel, gel. Neredesiniz siz? Neredesiniz siz? Kocaman olmuşsunuz siz. Ya görmüyorlar sizi uzun zamandır. İki erkek. Tanesini 400 liradan almıştık. Yani ayaklarından bağlanmıştı pazarda. İşte bunlar bu halde şu anda. Sağıma devam.
Artık sağımın sonuna geldik. Hanımın hazırladıklarına bakar mısınız? Şapka, pantolon, kemer. Bu ne acaba? Asma toplamış. Asmadan üzüm toplamış. Üzümlerimiz var. Bu ayakkabıları giyeceğiz. Yani şu anda son inek sağlıyor. Ayaküstü kahvaltı. Bir şeyler atıştıracağız. Gideceğiz arkadaşlar. Hayat kolay değil ha. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok tatlı hayat. Neler yaşadığımı biliyorsunuz eskiden. Nerelerdeydim biliyorsunuz. Radyo, televizyon, sunucu, spikerlik, nefsimden Allah'a sığınırım. Elhamdülillah bundan aldığım tadı, lezzeti hiçbir yerden almıyorum. Şu rezillik gibi görünebilir. Şu rezilliğin içerisinde arkadaşlar zevk alıyorum. Elhamdülillah. Biraz daha para gücümüz olursa etrafımızda biraz düzenlersek çevre düzenlemesi daha iyi olacak. Şimdi lüks otellerde ya da ne bileyim kahvaltı salonlarında yapılan kahvaltıdan daha lezzetli şu. Ekmek arası kızartma, bir bardak çay. Bize afiyet olsun. Artık bundan sonraki videonun, bundan sonraki bölümünü tarlada, soya tarlasında ot biçerken arkadaşlarımıza kısa bir görüntü alacağım, izin isteyeceğim. Ondan sonra da bitireceğiz inşallah.
Yapma ya.
Yolculuk tarlaya arkadaşlar.
Şey kimin de eldiven göre benim de.
Bıçak dağılımı.
Hadi gel hadi sıraya Peki onu bunu geçtim. Benim eldivenim nerede? Bir tane al. Gençleri ayırıyoruz.
Tarlaya gireceğiz. Şimdi otları biçeceğiz arkadaşlar. Eldivenimi alayım. Gömlek de giyeceğim.
Deniz abi bıçak aldın mı?
Aldım aldım bıçak.
Bunu çok çok. Bunu bir bitirsinler.
Arkadaşlar soya bitkisi bu. İşte yabani otlar da bunlar. Bunları biçeceğiz. Burası tertemiz olacak. Tarla bu Ali'nin olduğu yerden başlıyor. Şu mısıra kadar karşıya, ağacın olduğu yere kadar ve şuradaki diğerdeki mısıra kadar. Şimdi eldivenleri giyelim ve Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım.
Ahmet sen dedi 11'de gel eve götür. 11.30. Tam 11.30.
Şu ufak otları alıyor muyuz?
Abi bana bak hele bir.
Bunları da.
Yok yok yok. Kaba ot,
Büyük büyük
Yok.
kaba ot.
Aynen abi.
büyük otları alıyoruz.
Horoz ibikler öyle çok aşırı büyük gelişler olursa onları alacağız.
Kaba ot.
Soyayı da kesmeyelim ha.
Kötüleri ele çekin.
Yok. İki taraflı mı? Sağlı sollu almıyor mu? Bir yer mi?
Yok yok. Hayır, iki taraflı.
Ya beni niye şaşırtıyorsun? Hem bu tarafa alacağım hem bu tarafa alacağım dediler bana.
Tamam, bir at sayılıyor.
Hayır hayır, sen hem sola alacaksın hem... 13 kişi bir gittik, bir geldik.
Yapılan yere bak.
Bak şuna bak.
Yapılan yere.
Kestiklerimiz bunlar. İşte gel alın terini gösterelim. Alın teri de bu arkadaşlar.
Öyle mi?
Şu üstümüzü başımıza bak.
Bak yapılmayan yere bak, yapılan yere bak.
Şöyle gel bir yapılan yerle yapılmayanı geri göster.
YouTube çekiyorum.
Bak. Burası arkadaşlar yaptığımız yer. Bir de bu tarafa bak. Daha yapılmamış yer. 26 at mı oldu burası? 26 at almış olduk.
Teyze buz getir ya.
Artık bir suyu hak ettik.
Sıcak olmuş. Yok yeter, idare edelim.
Şuraya bak. Suyumuzu içelim.
Hadi Ali orayı yapma. Ha, geçme yapalım.
Sonra devam edeceğiz. Tarlanın yarısını geçtik. Şimdi size ön tarafı göstereceğim ama şu ter belli oluyor mu bilmiyorum ki.
Sen para seneye. Seneye seneye boyatar.
Şu kollarımı, suları görebiliyor musunuz?
Seneye peki ailesi yanına
Koldaki sulara.
çadırdakiler geri gidiyor.
Kolay değil. Alın teriyle para kazanmak kolay değil. Şimdi bakalım ön tarafa nasıl, otlar nasıl olmuş.
Günlük değil, böyle 10 kişi olursa çabuk biter. O gün 7 kişiye göre hesaplar. O dedi 7 kişi.
Şu anda otu alınmış alanı görüyorsunuz. Şimdi buradan başlayacağız.
7 kişi
Bakın şuraya işaret konulmuş.
Ben de 7 kişi dedi.
Şu otlara bakın arkadaşlar, içindeki soyanın içindeki otları görüyor musunuz?
Ben de şey dedi.
Bunlar. Bütün tarla bu şekilde. Biliyorsunuz bunlar orman gibi olmuş. Bunlara ne diyorlar? Horoz ibiği mi diyorlar? Öyle bir şey bu otun adı. Soyayı boğmuş. Bunları alıyoruz. Şimdi yapılan yere bakarsanız eğer, şurada iki tane var ya bak. Oradan başlayacağız. Buradan başlanacak. Yapılan yer otsuz. Kalan yerde bu kadar. 2 saat. 7'de başladık. Saat 9. 2 saatte tarlanın yarısından fazlasını yaptık. Buraya yastık başı. Buralar da yapılacak.
Şimdi burayı öğlen olmadan bitireceğiz. Gideceğiz. Evde dinleneceğiz. Şu öğlen sıcağını atlatıp tekrardan 2 saat sonra, 3 saat sonra tekrardan başlayacağız. İşte buraya kadar görüyorsunuz arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum. Yani otunu kesilmiş yerle otu kesilmemiş yer arasında dünya kadar fark var. Allah bereketli etsin tarlasını. Kolay değil. Buraya yastık başı. Amele, ırgat dinleniyor şu anda bir 10 dakika. İşte burada tekrar göstereyim. İşte tamamen temizlenmiş yer. Temizlenmemiş yerde görüyorsunuz.
Ana oldu tövbe tövbe. Sen elime düşseydin var o kafanı kopartırım. Yer mi lan?
Şimdi
Hadi Haydar. Ben de ne güzel diyorum ki lan.
öğleye kadar bir tarla bitirdik.
Şimdi her bir çekme.
Bak.
Su git. Aç hele ya.
Ayağımı da göstereyim de şu. İçinden bu bacağımızdan ter olarak içine akıyor arkadaşlar.
Allah belanı versin.
Bunlar ter biliyor musunuz?
Yürü git git şuradan.
Vallahi bu ter. Yemin ediyorum bakın.
Önünü aç. Önünü aç, boğulacaksın şimdi.
Bu ter artık kaç kilo terlediysem bilmiyorum.
Güneşe oturmuş.
Allah senin belanı versin.
Çoraba bak. 45 derece sıcakta. Yaklaşık kaç dönüm burası Ali?
26 herhalde.
He?
26 mı?
26 mı? 26 dönüm tarlayı bitirdiysek bitmiş halinde bir göstereyim size. Burada da veda edeyim. Diğer tarlaları çekmeyeceğim çünkü. Herkesin eline sağlık. <coughs> Burası bizim girdiğimiz tarla değil. Bura 30 bir tarlaydı. Biz şu tarlaya girdik arkadaşlar. Yan tarafta. Şimdi öğleye kadar burayı yaptık ya. Şu takım burası görüyorsunuz. Takımın sol tarafını yaptık. Karşı taraftaki ağaç mısıra kadar. Şu şekilde bakın tertemiz oldu. Şimdi yarı yövmiyeyi hak ettik. Öğleden sonra tekrar geleceğiz. 5'e kadar başka bir tarlası daha var. Arkadaşımızın oraya gireceğiz. 500'ü yövmeyi hak edeceğiz.
Vallahi takatım kalmadı. Çok zor. Belki 3-4 litre terlemiş olabilirim ama devamlı su içtik. Devamlı su içtik. Ayağımın içinden çıkan suyu gösterdim. Bir diğerini de size göstereyim. Artık veda edeceğim. Bacağımızdan, yani üstümüzden pantolona, pantolondan da ayakkabının içine kadar gidiyor. Bakın şu çorabı. Bak. Bakın bakın. Şöyle dökeyim size. Görünüyor mu bilmiyorum hiç. Bu insanları da anlamak lazım. Şimdi empati kurmuş oldum. Irgatlarla, amelelerle. Helal kazanç. Arkadaşlar onların bir çayını, bu kazançlarıyla bir çayını için, yemeklerini yiyin. Aldığınız lezzeti başka bir yerde alamazsınız. Hakiki alın teriyle kazanılan para yemesine doyum olmaz. Veda ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Pazar videolarımız gelecek. Hayvan alım satım videolarımız gelecek. Ara sıra böyle köyde yaşam videoları atıyorum. Köyde bir günümüz böyle geçiyor. Hoşça kalın. Abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.